Bir kimseyi deli diyerekten tımarhaneye koymuşlar. Benim Londra'da bir ihvanımız var da Allah selamet versin. Rufai meşreplidir. Nakşibendilikten de nasip almıştır. Çok muhib olan ihvanımıza Allah selamet versin. Onu tımarhaneye tayin etmişler. Bir iş diyerekten tımarhaneye tayin olundu. O bana nakletti ki Şeyh Efendi Hazretleri burada benim çalıştığım bu tımarhanede 35 senedir her sabah üzerini başını tertip edip giyinip kuşanıp eline çantasını alıp o kimse zararsız. Lakin deli diyerekten koymuşlar ama bize ders verebilecek adam o da. Elinde çantasıyla sabah kahvaltısını yaptırırlar ona. Ondan sonra başına kapulettasını giyer, efendim kardeşini giyer, elinde çantasını alır, der ki hadi Allah'a ısmarladık, ben gidiyorum. Kapıdan çıkar, bir direk var diyor orada, durak işareti olan direğin altına gelir, orada durur, çantayı koyar, çantayı koyup orada bekler. Şemsiyesi elinde, asası elinde bekler. Güneş batımında geri gelir, der ki aranmadık, aramadılar. Gelmedi diyor, beklediğim bas gelmedi, beni götürecek. 35 senedir diyor o kimse, divane denilen o adam, böyle çantasını alır, başka iş yok diyor ona. Sabahtan çıkar, yağmur olsun, kar olsun, güneş olsun, oraya gelir, o durakta bekler. Çünkü onu getirenler dediler ki, gelip seni alacağız. Bu gece burada kal da yarın seni alacağız. İbret al ondan. Bizi de buraya getirenler dedi ki, bizim ruhumuza gelip alacağız ha seni, merak etme. Ruhlar aleminden buraya geldiğimiz kolay olmadı. Asli vatandan kopup geldik. Lakin ruhlarımızın kulağına dedi ki, gelip seni alacağız. Ne zaman? <laughs> İnşallah. Gelip seni alacağız. O kimse ders veriyor aleme. Gelip alacağız dediği için hazır olur, sabahtan akşama kadar bekler. Bugün de aranma diyerekten içeriye girer. Onun gibi ey Müslümanlar, bugün dünya yarın ahirettir. Onun için tedbirsiz olmayasın. Onun için Müslümana abdestsiz gezmek doğru değildir. Çünkü abdestli bir kimsenin ruhu kabz olursa şehit rütbesiyle gider. Abdestli kimse ruhu kabz olursa abdestli olduğu halde Cenab-ı Allah şehadet rütbesi verir ona. Çünkü hazırdır, temizdir. Ruhu kabz olduğunda o rütbeyle dünyada